Eve Anaş. Ana! Şş. Gel. Bizi yanına kovar mı? Kime diyorum? Şşş! Bizi yanına kovar mı ki? Yavaş! Az yavaş! Şş. Ne oldu? Ne olacak? Dabanlarım şişti. Demedin mi gelme diye? Beni de yavaşlatıyor. Niye? Bir şey. Bunlar da bela ettim başıma. Hadi. Al işte, geç kaldık. Koş. Çocuklar, burada ne işiniz var? Nasıl bindiniz siz? Aşağı köyün oradan geldik. Koştuk da ettik valla. Tamam ama benim sizi indirmem lazım. Neyin mesi ya? Biz te nereden geldik sen biliyor musun? Şu tepeleri aştık da geldik. Ama... Hem bu Atatürk'ün treni değil mi? Öyle. Atatürk'ün treni. Hem biz onlar çiçek getirdik. Ne güzel çiçeklermiş bunlar böyle. Biz de bu memleketin yurttaşıyız. Bizim de yerimiz var burada. Doğru. Artık kimsenin tebaası değiliz. Öyleyse bırak da geçek işte. Ne diyeyim? Nasıl söyleyeyim? Ç Çocuklar. Sen bizi çocuk belliyorsun ama bizim her bir şeyden haberimiz var. Ajanstan söylediler. O gitse de bizi bırakmaz dediler. Biz şimdi nasıl bırakalım onu?